Burada tabii bazı vakalarımız bizim tabii dirençli olabiliyor. Böyle aylarca tekrar eden, sık tekrar eden mantarlar görebiliyoruz.
Evet.
Bunların sebepleri neler olabilir? Sık mantar tedavisi görmek zorunda kalan hastalar için.
Özellikle antibiyotik kullanımı sonrası, çok fazla antibiyotik kullanımı sonrası mutlaka öneriyoruz.
Probiyotik desteğiyle kullanmak gerekiyor değil mi hocam muhakkak antibiyotiği?
Evet, mutlaka. Yani
Özellikle dirençli vakalarda.
Özellikle evet.
evet, mutlaka artık neredeyse antibiyotik yazarken beraberinde bir probiyotik reçetede yazar hale geldik, öyle söyleyebiliriz.
Peki hocam, tekrarlayan vajinal enfeksiyonlarda korunabilmek için neler öneriyorsunuz tekrarlamaması için?
Özellikle aslında kaçınma, yani tehlikeli şeylerden kaçınırsak korunmada birçok şey sağlanmış oluyor. Tekrar edeceğim ama genital bölge sprey, kokulu spreyler, şampuanlar, sabunlardan kaçınmalı. Vajinal duş kesinlikle önermiyoruz. Genital temizliği yaparken önden arkaya doğru temizleme. Belki bunu pratikte biliyor birçok, teorikte biliyor birçok kadın ama pratikte uygulamayabiliyor. Onun dışında antibiyotik desteği alırken mutlaka probiyotik desteği çok önemli.